Merhabalar değerli dostlar, tüm dünyadan son haberlere bakalım. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Putin'i suçluyor. Paşinyan tarafından yapılan açıklamada Rusya'nın Ermenistan'a silah sağlamayı reddettiği kabul edildi. Yaptığı açıklamada yüz milyonlarca dolar ödediğimiz anlaşma var. Ancak Ermenistan'a silah tedarik etme yükümlülüğü müttefik tarafından yerine getirilmiyor açıklaması yapıldı. Bu haber Rus medyasına da yansımış. Rus medyasında ise Paşinyan'a tepki var. Detayları aktaracağız. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin Ermenistan Büyükelçisi provokatif bir şekilde Zengezur bölgesini ziyaret ediyor. Ermeniler bilindiği gibi oraya Suinik diyor. Zengezur bölgesinde kendisi sözde yetkililerle görüşme gerçekleştirmiş durumda. Yapılan açıklama şu şekilde. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın dediği gibi Amerika Ermeni halkının demokratik özlemini, egemenliğini ve güvenliğini desteklemeye devam edecek açıklamasını yapıyor. Son günlerde Ermenistan'la Amerika arasındaki ilişkiler o kadar iyi bir boyuta geldi ki Ermenistan'ın Rusya'dan silah satın alamamasına ve kolektif güvenlik anlaşmasından ayrılmasına sebep oluyor. Bugün çatışma çıktığını söyledik dostlar. Öncelikle Rus medyasında Paşinyan'ın Rusya'yı suçlayan açıklamasını görmektesiniz. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri dostlar yine bu bölgede operasyonlarına devam ediyor. Rus medyasında şu ifade yazılmış. Rus tarafı kendisine yöneltilen suçlamalar hakkında henüz bir yorumda bulunmazken ancak Erivan'ın eylemleri küstahça ifadesi kullanılıyor. Bu da iki ülke arasındaki ilişkilere ciddi şekilde zarar verebilir. Bugün itibariyle çatışma çıktı. İki ülke sınırı demek isterdik fakat tabii ki de aslında Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarından bahsediyoruz. Bu bölgelerde patlama meydana geldi. Birkaç saat önce Azerbaycan ordusu ağır silahlarla Ermenistan topraklarına operasyon düzenliyor. Büyük kalibreli topların kullandığı çok sayıda saldırı sonrasında Ermeni ordusunun kayıplara uğradığı, müstahkem bölgelerin yıkıldığı açıklaması yapılmış. Bu güzel haber bu şekilde dostlar. Azerbaycan ordumuz operasyonlara devam ediyor. Bu videomuzda Kırgızistan'dan da çok sayıda haberimiz olacak. Onlarla devam edelim. Kırgızistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sadır Japarov yirmi dokuz Eylül'de çalışma ziyareti için Türkiye Cumhuriyeti'nin Bursa şehrine gelmiş durumda. Ziyaret kapsamında Devlet Başkanı Türkiye Cumhuriyeti Devlet Başkanı Erdoğan'ın davetlisi olarak dördüncü Dünya Göçebe Oyunları'nın açılış törenine katılıyor. Göçebe oyunlarının favorisi tabii ki de Kırgızistan. Dünya Göçebe Oyunları'nın ilk gününde Kökbörü, Kökpar müsabakası yapıldı. İznik Gölü kıyısında başlayan oyun kapsamında Türklerin ata sporlarından olan ve at üzerinde oğlak yakalama olarak da bilinen Kökbörü mücadelesi yapıldı.
Burada Türkiye, Özbekistan, Kırgızistan gibi ülkeler var dostlar, onlardan bahsedelim. İlk maçta Kazakistan, Özbekistan'ı yedi bir mağlup etti. Sporcular Oğlak Deresi'nin içinin doldurulmasıyla hazırlanan yaklaşık otuz kilogram ağırlığındaki oğlağı yerden kaparak at üzerinde taşıyıp rakibin kalesine bırakmaya çalıştı. Kökbörü müsabakasındaki etkinlik daha sonrasında Türkiye-Kırgızistan maçıyla devam etti. Burada da Kırgızistan ülkemizi dokuz üç yani farklı yenmiş oldu. Bu haberi de aktarmış olduk.
Birisi ve dokuz numaralı Emirlan Cenişbekoğlu.
Kırgızistan demişken Kırgızistan İçişleri Bakanlığı Eğitim ve Bilim Bakanı Almazbek Beyşenaliyev'in rüşvet alırken suçüstü yakalandığını duyurdu. İçişleri Bakanlığı basın merkezinden yapılan açıklamada yabancı uyruklu öğrenci kaydı karşılığında yüz on bin dolar rüşvet talep edildiği iddiasıyla soruşturmanın başlatıldığı belirtilirken kendisi suçüstü yakalandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop Macaristan ziyaretine devam ediyor. Resmi ziyaret kapsamında Macaristan'da başkentte Viktor Orban'la görüşme gerçekleştiriyor. Çekya Dışişleri Bakanı Jan Lipavski de Kosova'nın başkenti Priştine'deki temasları kapsamında Kosova'nın Avrupa entegrasyonundan sorumlu Başbakan Yardımcısı Besnik Bislimi ile bir araya geliyor. Arnavutluğa gidiyoruz. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama Bayraktar SİHA'ların çok yakında hizmete gireceğini söylüyor. Başbakan Edi Rama ülkesinin Türkiye'den satın almak için anlaştığı T B iki SİHA'ların hizmete hazır olduğunu söylüyor. Kendisi yaptığı açıklamada çok sayıda yeni noktaya değinmiş durumda. Rama'nın da katılımıyla Arnavutluk Ulusal Sivil Savunma Ajansı Amerika Birleşik Devletleri ile de işbirliği yapmış durumda. Burada dostlar Arnavutluk Başbakanı açıklamalarda bulundu. Türkiye'den Bayraktar insansız hava aracı alacaklarına dair daha önce yaptığı açıklamaya değinen Rama, SİHA'ların çok yakında hizmete gireceğini duyurdu. Yine uydu satın alıyoruz. Uydularla beraber drone da satın alıyoruz. Ardından kendisinin açıklamalarından sonra Savunma Bakanı Niko Peleşi de açıklamalarda bulundu. Bursa'da dördüncü Dünya Göçebe Oyunları kapsamında Kırgızistan Cumhuriyeti'nin desteğiyle düzenlenen Manas Haftası etkinliklerinde yüz yirmi dört saat Manas okuyan Manasçı Rısbay İsakov kendisi Guinness Rekorlar kitabına girdi. Merinos Parkı'nda kurulan çadırda Manasçı Rısbay İsakov rekor hedefi için günde yirmi saatten fazla ezbere Manas destanını okuyor. Ezbere bu kadar uzun nasıl okumuş, bu da gerçekten ilginç bir haber.
Манас жомогун дал ушул.
А көрсө, кыргыздарда да баатыр көп.
Bunun dışındaki haberlerimizi aktaralım. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar konuşuyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ta yüz kırk kilometre içeriye girdiğini, Irak'ın kuzeyinde Asos'ta on altı terörist mağarasını, sığınağını ve sözde komuta yerlerini vurduğunu belirtiyor. Birleşik Krallık Kraliyet Donanması da yıllar sonra Libya'da Libya ordusunu ziyaret ediyor. Amerika Birleşik Devletleri tarafından Ukrayna'ya verildiği iddia edilen M bir Abrams tankının Ukrayna içlerine doğru taşındığı iddiasına da yer verilmiş. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis konuşuyor. Kendisi işgal altındaki adaları ziyaret ederken sınırları aşanlar her zaman cezalandırılır açıklamasını yapıyor. yirmi birinci yüzyılda başka dönemlerin emperyal vizyonlarına, huzur bozuculara yer yok şeklinde boş boş konuşmuş.
Adı güzel tekrar hamle yenileyecek. Kırgızistan'dan Belek Mukayev savunmada ve dokuz numaralı Emirhan Cenişbekoğlu. Şu an Hayrettin'le mücadelesini izliyorsunuz. Ve oyun sahasını çizgili, sınırlayan çizgileri geçtikleri için oyun tekrar ikili mücadeleye dönecek. iki numarasıyla Kuvaniç Sultanoğlu. Kuvaniç Sultanoğlu. Kuvaniç Sultanoğlu Kırgızistan milli takımının en iyi teke tek oyuncularından birisi. Kuvaniç Sultanoğlu Kırgızistan kurama komandasının cekmecekteki en güçlü oyuncularından birisi. Kırgızistan'dan dört numaralı Eldiyar Şahtarbegoğlu.